Kolay gelsin.
Sağ ol.
Mahir amca merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Ben hayvanların yanına giderim. Benim hayvanlarım şu anda mağdur yerdedir. Otlağı yok. Kaymakam varlığa selamlarımı söylerim. Bana bir yer tespit etsinler, ben hayvanlarımı götüreyim. Benim 10 tane çocuğum var. Benim her şeyim oldu. Benim emekli maaşçı memur değilim.
Evet.
Ben 5 tane bekarım var.
Siz Kaymakam Bey'e çıktınız mı? Görüştünüz mü?
Ay, çıkmadım. Fırsat bulamadım.
Ha bir... He tamam.
Onlara selamımı söylerim. Bana bir yer tespit etsinler.
Baş üstüne.
Ben rızam var, hayvanlarım kırılır.
Kuraklık nasıl kurak?
Kuralı yerde hiçbir şey yok. Gezerim, hiçbir yer yok ki götüreyim.
Otlar kurumuş.
Otlar kurumuş. Mağduruz. Gece günü dua ediyoruz. Yağış da yok, araziye de yok. Ne yapacağımız belli değil.
Allah kolaylık versin Mahir amca.
Amin. Söyleyin, bize bir yardımda bulunsunlar.
Tamam. Tamam, ileteceğiz oralara inşallah.
Acille, acille.
Tamam. Bunu yayınlayıp kaymakamlığa ileteceğiz inşallah.
Teşekkür ettim.
Kolay gelsin. Selam söyle çocuklara.
Sağ ol, teşekkür. Hepsine selamımı söyle. Mahir Cantepe eski geçinde oturuyorum.
Baş üstüne.
Ramazan Cantepe'nin babasıyım. Acille bana bir yer tespit etsinler.
Tamam, ileteceğiz ilgili yerlere.
Benim hayvanlarım burada kırılır. Merra yok, çayır yok. Kimin yerine bırakayım, kimin tarlasına bırakayım?
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Selamlarımı söyle. Teşekkür ederim.
Sen de selam söyle çocuklara.
Sağ ol. Teşekkür, bir ara gel.
Tamam. Tamam.
Böyle tatlı zamanda gel.
Tamam, haber verip geleceğim.
Tamam. Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Bir ricada bulunuyorum ha.
Tamam.
Vali Bey'le, Kaymakam Bey'e selamlarımı söyle.
Tamam, Vali Bey'e, Kaymakam Bey'e ileteceğiz inşallah.
Evet. Ricam var, bana bir yer tespit etsinler. Acille.
Tamam. Tamam Mahir amca.
Benim hayvanlarım toprak yer. 5 bekarım var, emekli değilim, maaşçı değilim, memur değilim. Ben onunla idare ederim.
Tamam Mahir amca.
Benim yardımlarımı da hep kestiler.
Bunları ileteceğim amca.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol.